Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de Scroll View'i göreceğiz. Scroll View nedir? İsminden de anlaşılacağı üzere kaydırmaya olanak sağlayan bir view aslında bu. Bu bir içerik alabiliyor content özelliğiyle ve içeride aldığı öğe genişliği veya yüksekliği kadar uzunluk sağlar ve Scroll View de bunu kaydırarak, scroll yaparak içinde gezinebilmenizi sağlıyor aslında. Örnek bir scroll view kullanımı bu şekilde. New scroll view deyip content özelliğini verip bir buton vermiş mesela burada. Microsoft'un dokümanlarına gittiğimiz zaman bazı özelliklerini tanımlar deyip açıklamalarını yapmış. Content özelliğinden bahsettim. Scroll view içerisinde bir content alır, bir view alır ve bunu görüntüler aslında. Horizontal scroll bar visibility ve vertical scroll bar visibility gibi özellikleri var. Bunlar eğer ki yatayda, mesela horizontal için söyleyeyim. Yatayda diyelim ki taşma durumu oldu. Bunu scrolllaştıracağım diyor. Peki bu scroll yandaki şu çubuk gözüksün mü gözükmesin mi? Şuradaki çubuk gözüksün mü gözükmesin mi gibi bir özellik bu. Ve scroll bar visibility türünde bir enum değer alır. Bunu uygulamalı göreceğiz zaten. Orientation kısmı var. Bu da scroll orientation'ı gösteriyor. Kaydırma yönünü belirtiyorsun aslında burada. İşte dikeyde mi kaydırma olsun, yatayda mı kaydırma olsun özelliğidir bu. Ve varsayılan değeri vertical'dır. Scroll X ve scroll Y türünde değerleri var. Burada double türünden değerler alır ve X kaydırma konumu veya Y kaydırma konumunu gösterir. Yani mesela bu sayfa şurada başlasın özelliği. Atıyorum burada değer verirsiniz 100 diye. 100. yerden bu şekil başlar. Bunun temel mantığı buydu. Ve burada content size özelliği var. Bu da size türünde bir değer alıyor. Fakat bu salt okunur bir değer. Bunu da belirtmişler. Ve bir iki tane uyarısı var Microsoft'un. Scroll view nesneleri iç içe yerleştirilmemeli diyor. Ve list view, web view ve collection view gibi zaten kendinden kaydırma sağlayan öğeler iç içe yerleştirilmemeli. Yani zaten kaydırma özelliği olan bir şey var. Bunun içine bir tane daha kaydırma özelliği koyduğunuz zaman kaydırdığınızda hangisini kaydıracağını bilemez gibi bir ifade aslında, bir uyarıda bulunmaya çalışıyor. Ve burada bir uyarı daha var. Bir dikkat edilmesi gereken, kırmızıyla özellikle belirtmişler. Dikeyde bir scroll view düşünün diyor. Bu center yani şey Vertical Options özelliği için Center, End veya Star diye ayarlamaktan kaçının. Bunu yapmak diyor. Scroll View denetimini, özelliği kontrolünü içeriğin uzunluğu kadar olması ayarını bozuyormuş. Sıfır olmasını söyler diyor. .NET MAUI'de bu olasılığa karşı koruma sağlıyor zaten. Fakat olmasını istemediğiniz bir şeyi öneren kodlardan da kaçının deyip bizi uyarmış aslında. Yani bu tarz şeylere de biraz daha dikkat edeceğiz bunu kullanırken. Scroll View için basit örnekler verilmiş. Burada tabi daha hiç bahsedilmeyen bazı özelliklere değinildiği için biz onlara ileriki derslerde gideceğiz. Onun için ben basit bir örnek olan bir label'dan ilerliyor olacağım aslında. Scroll View'in içerisine bir label tanımlıyor olacağım. Hemen gelelim şu şekilde. Vertical Stack Layout değil artık. Şuradan şöyle Scroll View diyeceğim. Ve bir margin verelim. Her taraftan bir 20'lik boşluk etrafına boşluk bıraksın. Content değerine geleceğim. Burada content içerisinde bir new label veriyor olacağım. Bu label'ın font size'ı, font attribute bold olsun. Font size'ı 30 olsun. Biraz büyük olsun. Yazı sığmasın ekranlara. Burada başka text color zaten black olarak gelecek. Siyah kalsın. Şimdi text'imizi verelim. Burada bir text verilmiş. Biz de bunu alalım. Copy. Yapıştırdım. Şimdi devam edelim. Burada bunu sağladık. Şimdi orientation otomatikman vertical olarak geliyordu. Scroll orientation burada vertical'ı belirttim. Devam ediyorum. Scroll bar visibility vertical'da hemen bunu ayarlayalım. Scroll bar visibility her zaman göster diyeceğim. Bu ne demek oluyor? Bu arada bunu bu şekilde kullanmasan da olur diyor. Ben bunu zaten import CS'de statik olarak tanımladığım için tekrar tekrar onu yazmadan always diyerekten ayarlayabiliyoruz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. App'te 21 diye ayarlı zaten. Çalıştırdığım zaman bunu dikeyde bir scroll'luk sağlamasını bekliyorum. Umarım yazım yeterince uzundur.
Bakacağız. <laughs> Gördüğünüz gibi az önce scroll'u da yanında gördünüz. Bu şekilde aşağıya doğru kayarak gitmemizi sağlıyor. Ben burada always değil de ne kullansaydım? Never kullansaydım hiçbir zaman gösterme demek oluyor bu. Scroll barı hiçbir zaman göstermeyecek. Göründüğü gibi göstermiyor artık. Bunu default'a bırakırsanız zaten default kaydırdıkça gösterecek bize. Mesela ben bunu vertical değil horizontal demiş olsaydım. Ve burada da horizontal scroll bar visibility'de de işte always deseydim. Şimdi burada da yazı font label'ın kapladığı alan işte ne kadar height'ta sahipse o kadar gidiyor. Ve burada görüyorsunuz scroll aşağıda. Bu şekilde kaydırarak ekranda görünebiliyor. Burada horizontal yerine vertical ve neither varmış. Mesela burada bunu kullanalım. Burada herhangi bir kaydırmamıza izin vermedi. Çünkü burada ne demiş? The content cannot scroll. Content scroll edilemesin demek oluyor bu. Ve burada bir de both özelliği var. Bu ne işe yarıyormuş? Bu da content'in scroll edilebilmesini ama nasıl edilebilmesini hem dikeyde hem yatayda edilebilmesini sağlıyormuş. Onun için burada vertical da vereceğim. Bu şekilde kaydettim. Tabi şu anda bunu bu şekilde verdiğiniz zaman label yatayda olduğu için bu şekil bir görünüm sağladı. Bunu nasıl ayarlarız? Bunu şu şekilde ayarlayabiliriz ekstra olarak. Şunu alacağım. Şöyle keseceğim. Şundan şu şekilde oluşturabildiğimiz kadar oluşturalım. Bir yerde bir hatamız var herhalde. Aynen. Şuraya geldim. Nerede hatam var? Pardon. Şey demiştik. Bak kuralımızı çiğnedik. Scroll view sadece bir content alır. Biz burada birden fazla içerik vermeye çalıştık. Peki ben böyle bir şeyi nasıl sağlayabilirim? New ne diyeyim? Stack layout diyeyim. Hatta grid diyeyim direkt ya. Vertical stack layout diyeceğim. Vertical stack layout children özelliğinin içerisinde de bu şekil font label'larımı verelim. Bakalım ne olacak. Şu label'ları bir tab boşluğu öne alacağım.
Kaydettim. Gördüğünüz gibi hem yatayda dikeyde, umarım sayıdan kaynaklıdır. Şu şekil 3 tane daha aldım. Hem yatayda hem dikeyde kaydırabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu nereden sağlandı? Şu özellikten sağlandı. Ben bunu vertical yapsaydım sadece dikeyde bir görünüm sağlayacaktı ve yatayda hiçbir zaman scrolllamama izin vermeyecekti. Scroll view temelde bu şekilde. Ben bunu both olarak da şu şekilde bırakayım. Ve az önce fark ettiyseniz, bir saniye onu da göstereyim. Bak, gördüyseniz label'a bir max line özelliği vermediğimiz için cümlenin devamını ikinci satıra attı. Her birinde. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Bu da bu şekilde kalsın. Bir dahaki dersimizde farklı bir yapıya geçeriz. Aslında burada bakayım başka kaçırdığım bir şey var mı? Bunların hepsini anlattım. Kaydırma, algılama. Burada bizim bir de event olayımız var. Bu event olayını nasıl yapalım? Şu şekil yapalım. Geliyorum. Vertical stack layout'ın içini şekil kapattım. Çok yer kaplamasın. On scrolled diyorum bu şekil. Her scroll edildiğinde bir işlem yapsın bize. Sender virgül e diyorum. Ve console write line'a basmıştı orada. Biz de konsola basalım. Write line diyorum. Hatta şu içeriği direkt alayım ya. Hiç uğraşmayalım yazıyla. Zaman kaybı oluşmasın bizim için. Şuraya şöyle bastık. Ve buraya bir breakpoint koyacağım. Şimdi devam ediyoruz. Ben aşağıya doğru kaydıracağım. Aşağıya doğru kaydırmaya başladığım gibi buranın içerisine düşüyor. Ve bunun değerlerini almaya başlıyor. E'den değeri alabiliyor muyum? Yoksa bize göstermiyor musun? Konsola bakayım bir. Burada bir dakika. Debug write line diyelim. Gördüğünüz gibi bizim değerlerimizi bize gösteriyor.
Scroll Y'de kaydırıyorum. Bir dakika. Şöyle en alta ineyim. Y'de kaydırmaya başlayayım. X'te kaydırıyorum şu an yatay. Şimdi Y ile beraber kaydırıyorum. Y değeri yukarıdan aşağı oluyor. X değeri sağdan sola oluyor. Bu şekilde scroll hareketlerinizi de tutabiliyorsunuz. Bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki dersimizde farklı bir kontrol yapısıyla ilerliyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.